Bu yayında korku, uygunsuz dil ve şiddet öğeleri bulunmaktadır.
Evet, herkese yeniden selam arkadaşlar. Kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün son kez yeniden Last of Us oynayacağız. Bildiğiniz üzere Last of Us'ın 2'nin, Part 2'nin en son trailerı, çıkış fragmanı yayınlandı geçtiğimiz günlerde State of Play etkinliğinde ve orada Türkçe dublaj ve altyazı seçeneğiyle çıkacağı söylendi. 2020'de Şubat ayında geliyor. 20 Şubat'ta ve bu oyunu son kez bitirmek istedim. Yani birinci oyunu tekrardan şöyle bir gözden geçirelim istedim. Biliyorum herkes oynamıştır. En az bir kere oynamıştır. Ben PlayStation 3'te minimum 6 kere oynadım. Çünkü platin almak için bunu yapmak gerekliydi. Her zorlukta oynamanız gerekiyordu ve almanız, craft etmeniz gereken şeyler vardı. Her şeyi yapmanız gerekiyordu ve bu bir oyuna sığmadığı için 6 kere de bitirdim. PlayStation 4'te de bitirdim. Onda da platin aldım. Ve şimdi tekrardan başlayacağız. Konuyu şöyle bir özet geçeceğiz. Hızlıca geçeceğiz. Hızlı oynayacağız. O yüzden ben kolayda oynayacağım. Gelin bu efsaneye tekrar yakından bakalım. Birinci bölümde başlayacağız. Evet, yeni oyun artı plus. Ben yeni oyun diyeceğim. Ve kolayda açacağım. Evet, bu sefer kolay olsun. Evet, kaydediyor ve arkanıza yaslanıyorsunuz. Çayınızı alıyorsunuz ve başlıyoruz. Her şey bir ayak mantarıyla başlıyor. Tabii işin şakası böyle. Bu arada hikayeyi hiç bilmeyen var mı? Hiç duymamış olan Last of Us'ı. Hiç oynamamış. Hiç görmemiş Twitch'te falan. Yani PC oyuncular için gerçekten büyük bir kayıp bu oyun. Ve Red Dead Redemption. Evet. O müthiş başlangıç.
Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I understand. Let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night.
Hey.
Scoot.
Fun day at work, huh?
Hey gidi Joel, gençliğine bak.
What are you still doing up? It's late.
Oh, God, what time is it?
It's way past your bedtime.
But it's still today.
Honey, please not right now. I do not have the energy for this.
Here.
Bu oyunda en çok kafama takılan şeylerden, daha doğrusu benim takıntı
What's this?
Your birthday?
olduğum şeylerden biri de bu saat mevzusu. Bakın demin 12:10 vardı. Birazdan zombi istilası gerçekleştirdiğinde ve oyun ilerlediğinde o saatler hep aynı yeri gösteriyor olacak.
Kept complaining about the broken watch. So I figured, you know. You like it?
Evet, bir saat hediye etmiş.
Honey, this is...
Bu çok pahalı dostum.
It's nice, but I think it's stuck.
Edifice mi aldım 500 liraya?
It's not...
What? No, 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 no. Oh, ha ha.
Where did you get the money for this?
Drugs.
Çaldım.
I sell hardcore drugs.
Oh, good.
Uyuşturucu sattım.
You started helping out with the mortgage then.
Yeah, you wish.
Ve kız uyudu. Bu arada bu kızın ismi neydi ya? Joel'ın kızının. Bak saat 1:30 olmuş. Ama oyun ilerlediğinde bütün evlerdeki saatler durmuş oluyor. Artık pilleri mi bitti? Bilmiyorum. Olabilir, o da olabilir. Ama hep aynı yerde bitmez ya. Evet. Güzel bir geceydi ama biraz daha kabusa dönecek. Kurtların şafağı. Gecenin sessizliğini amansız bir telefon böler.
Hello?
Sarah, honey, I need to get your daddy on the phone.
Uncle Tommy, what time is it?
I need to talk to your dad now. There's something.
Uncle Tommy?
Uncle?
Hello?
Uncle? Neden cevap vermiyor? Kick it.
What was that all about?
Bu arada bilmeyen için şunu da hatırlatalım. Malum Ekim ayına giriyoruz. Ekim'in ilk haftası Sony PlayStation'da, PSN Plus'ta bu oyun ücretsiz verileceği açıklandı.
Oh, dang it. I forgot to give this to him.
Plus aboneleri bu oyuna ücretsiz edinecekler. Evet, tebrikler. Neymiş? Nasıl açıyoruz? Açalım. Evet, sevgili babacığım, sen şu anda yaşlı değilsin henüz diyor. Mutlu doğum günleri. Bir düşünelim. Hiçbir zaman etrafta olmuyorsun. Uğraştığın müzikten nefret ediyorsun. Sevdiğin filmlerden de nefret ediyorsun. Yine de nasıl oluyorsa her yılın en iyi babası olmayı başarıyorsun. Bunu nasıl beceriyorsun? Mutlu yıllar demiş Sarah. Aa, kızın ismi Sarah, evet. Bak o kadar unutmuşum ya isimleri.
Şu telefona bir bakalım. Bu arada Sarah'nın babasının ve Tommy amcanın fotoğraflarını görüyoruz.
Phone's dead.
Burada belki Easter egg'ler falan olabilir. Hiç dikkat etmedim bunlara. Mesela şuradaki kadın Sarah'nın annesi mi acaba? Aynen olabilir. Bak o Sarah. Evet. Sağdaki Sarah, ortadaki annesi ve soldaki kadın kim acaba? Yeşil tişörtlü. Ona hiç dikkat etmedim bak. O kadar oynadım.
Dad?
Baba, orada mısın? Chucky geliyormuş. Hadi işeyelim. Hadi aç kapağı. Civar hastanelere girişler tavan yaptı. Gizemli iltihaplanmalardan dolayı %300 artışı görüldü. Gıda ve İlaç Dairesi kirli mahsul listesini genişletti. Büyük çapta geri çekmeler bekleniyor. Polis, cinnet geçiren kadın kocasıyla beraber 3 kişinin hayatına son verdi. Sanki virüsün etkileriymiş gibi değil mi? Aslında öyle bir şey olmuyor galiba. Ama sanki virüsle bir bağlantısı varmış gibi izlenim veriyor.
Daddy?
Gecenin ilerleyen saatleri ve televizyon açık.
You in here?
Seem to be somehow connected to the nationwide pandemic.
Where the heck are you?
We've received reports that victims afflicted with the infection show signs of increased aggression and...
That's nearby.
There seems to be some commotion coming from...
Televizyona bak, Full HD. Oo Kadir hoş geldin.
What was that?
Büyük olasılıkla olur ya. Bu oyun bile 60 FPS yani. Köpek avlıyor. Ve bir patlama.
Oh, God.
Şehirde bir şeyler yolunda gitmiyor belli.
Dad?
Baba. Baba. Pis herif. Dağınık bırakmış yatağa, koşmuş gitmiş.
Dad?
Nasıl korkuyor bak.
What is going on?
Evet, malum yere geliyoruz, malum sahne. Aha. Bak, olayın olduğu saatte Ellie uyuyordu. Yani 1.30'da saati gösteriyor. Şimdi 2 çeyrek geçiyor. Ve ilerliyor, çalışıyor saat. Şu ana kadar bir mantık hatası yok.
There's his phone.
Artık yerlerine kadar ezberledim.
8 missed calls. Where the hell are you?
Doğru. Remastered diye 60 FPS.
Call me on my way.
Ama eğer şeyde Pro için tekrar 60 FPS olmazsa gerçekten ayıp ederler yani Last of Us 2'de. Bu sefer diyebiliriz hani şey olabilir diye. PS5 için yapılmış diyebiliriz. Bu gece eve geç geleceğim. Kendine dışarıdan bir şeyler söyle. Sabah görüşürüz. Ulan nasıl? Yattıklarında zaten saat 12 küsür geçiyordu. Uyuyakaldıklarında. Ha, o arada gece çıkmış olabilir. Doğru. O da mantıklı. Hadi ona da mantıklı diyorum. Ne oluyor lan? Ne oldu köpeğe? Köpeğin sesi kesildi. Ve o gecenin sessizliğinde tıkırdayan saatin sesi. Çık, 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 çık. Saat hala 2 çeyrek geçiyor. İlerlemiyor bak. Statik. <laughs> Ama çalışıyor saat. Evet. Malum sahne.
There you are.
Sarah, are you okay?
Yeah?
What's wrong?
Has anyone come in here?
Hey, hey, dur adamım, ne yapıyorsun onu?
No, who would come in here?
Don't go near the doors. Just stand back there.
Dad, you're kind of freaking me out. What's going on?
It's the Coopers.
What's going on, man?
Something ain't right with them. I think they're sick.
Şimdi cama bakalım, gelecekler. Holy shit.
Jesus. Jimmy!
Dad?
Honey, come here. Come here. Jimmy.
Birazdan kıracak. Aha.
Jimmy, I am warning you. Don't!
Jimmy komşularım oluyor. Jimmy artık eski Jimmy değil.
You shot him.
Bak. Bana söz vermeni istiyorum, tamam mı?
Sarah,
I saw him this morning.
listen to me.
Ne olursa olsun arkana bakmayacaksın, koşacaksın.
There's something bad going on. And we have got to get out of here. Do you understand me?
Yeah.
Tommy, come on. Come on.
Where the hell you been? You have any idea what's going on out there?
I got some notion.
Holy shit. You got blood all over you.
It ain't mine. Let's just get out of here.
They're saying half the people in the city lost their minds.
Can we just please go?
Some sort of parasite or something. You gonna tell me what happened?
Later.
Hep ayak mantarından bunlar.
Hey, Sarah. How you holding up, honey?
İyiyim amca.
I'm fine. Can we hear us on the radio?
Yeah, sure thing.
Thanks.
İkinci oyunda var ya, direkt dublajlı başlayacağım.
No radio. Yeah, we're doing great.
Ondan sonra da altyazılı.
We were here, the newsman wouldn't shut up.
They say where to go?
They said, Army's put up roadblocks on the highway. No getting into Travis County.
Oğlum çok iyi ya bak.
Get the hell out.
Kamerayı çevirdikçe o da dönüyor.
Take 71.
71, that's where I'm
Normalde statik bir kamera şöyle döner. Karakter dönmez ama.
They say how many are dead?
Probably a lot.
O kadar detaya inmişler.
They found this one family all mangled inside their house.
Tommy.
Right.
Tamam artık detayına inme Tommy. Kız zaten korkuyor.
Jesus Christ, how did this happen?
They got no clue. But we ain't the only one.
<laughs> Ona bile bakabiliyoruz ya.
First they were saying it's just the South. Now they're going on about the East Coast, the West Coast. Holy hell. That's Lewis's farm. I hope that son bitch made it out.
Yanıyorsun Louis abi.
I'm sure he did.
Were we sick?
No, of course not.
How do you know?
They said it's just people in the city. We're good.
Didn't Jimmy work in the city?
That's right, he did.
Evet, demek ki Jimmy adlı karakter
Fine. Let's
All right.
şehirde çalışıyormuş.
Let's see what they need.
The hell do you think you're doing?
Belki o bulaştırmış getirmiştir.
Keep driving.
They got a kid, Joel. So do we.
Durma durma, bas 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 bas.
But we have room.
Keep driving, Tommy.
Başımızı belaya sokacaklar.
You ain't seen what I see. Someone else will come along.
You should have helped him.
Oh, this is bad.
Evet. Üçüncü köprü tıkanmış.
Everyone and their mother had the same damn idea.
We could just backtrack and...
Holy shit.
Promise, all right?
Taze et.
Tommy!
Holy shit!
Bas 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 bas. Holy shit.
What just happened?
Kanı bulaştı.
Did you see that?
Yes, sorry.
God damn.
Turn here, turn here.
Madem yol vardı niye yan yoldan gitmiyorsunuz ki?
No, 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 no. Come on, people, move.
Aha.
What are they running from?
Give us a
I'm trying.
Oh no.
We can't stop here, Tommy.
I can't fucking drive through them, Joel!
Then back up then!
Şşş, sakin sakin sakin.
They're behind me, too!
There, there!
Hold on!
Go!
Yavaş yavaş dur, insanları ezme. Dur dur. Oo. Adam 90'la gidiyor.
Daddy? Hey. Hey!
Çabuk.
Get back, man. Get back.
Okay.
R2'ye basıyorum. Ha, kare. Hadi. Aferin. Ohoho.
Helal Tommy.
Dad?
I'm here, baby. I'm here. Come give me your hand.
Hadi hadi gel. Çabuk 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 çabuk.
What is it?
My leg hurts.
How bad?
Pretty bad.
We're gonna need to run.
Hadi gitmemiz lazım çabuk.
Keep us safe.
En sıkıntı sahnelerden birisi.
Come on, baby. Now hold on tight.
Arkandan sürekli onun geldiğini hissetmek.
Daddy, I'm scared.
Lan çekilin yolundan. Şimdi şurada bir patlama olacaktı galiba. Ohoho, aynen.
Keep running!
Some people are on fire.
Don't look, Sarah.
Geçti geçti. Geçti. Sadece birazcık yanacak.
Keep looking at me, baby.
Lan koşamadık.
We're gonna get out of this. I promise.
Her yerde telaşlı, çaresiz insanlar. Düşenler, kalkanlar, kaçanlar.
There's too many of them.
Hadi hadi buradan çekil. Lan çekil. Aç şu kapıyı. Aç. Bak senden önce ben gidiyorum oraya.
Go!
Aa!
He's dead. God damn it.
Tamam bakma bakma. Ketçap o.
We're almost there. We're almost there, baby. They're getting through the fence.
Selam çocuklar.
Keep going. Find a way out of here.
Acıktınız mı?
Come on. Go!
Aç şu kapıyı. Geliyor.
Get to the highway. Go! You got Sarah.
E5'e çıkın değil mi?
I can outrun them.
<laughs>
Uncle Tommy?
I will meet you there. Hurry!
Daddy, we can't leave him.
Hadi kız. E5'e gidiyoruz.
He's gonna be fine.
Şimdi bize geliyor Allah.
We're almost there.
Koş. Ve en piç sahnelerden bir tanesi.
They're getting closer.
Geliyor birazdan.
Dad?
Allah, bir tane de burada var. Tam hayatımız kurtuldu derken
It's okay, baby. We're safe. We're safe. Hey, we need help. Stop! Please. It's my daughter. I think her leg is broken.
Stop right there!
Okay. We're not sick.
Got a couple of civilians on the outer perimeter. Please advise.
Daddy, what about Uncle Tommy?
We're gonna get you to safety and go back for him, okay?
Sir, there's a little girl. But yes, sir.
yani orada öldürdüğünü söyleyebilirdi.
We've just been through hell. Okay, we just need...
İlla öldürmek zorunda değilsin. Yapma. Yapma. Hiç ya. Oyunun seyrini değiştirdi bu herif.
Please don't.
Sonunda da alacağını aldı.
Oh no.
Sarah. Move your hands, baby.
O kadar kurşunla zaten hala yaşıyor olması bile mucize.
I know, baby, I know. Listen to me. I know this hurts, baby. You're gonna be okay, baby. Stay with me. All right, I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby. I know. Sarah.
Gitti.
Baby.
O Sera, Sera.
Don't do this to me, baby.
Ayvayı yedi Sera.
Come on. Come on. No. No. No, don't, no, no. Please. Please. Please don't. Please.